Arkadaşlar merhaba. Bugün size bahsedeceğim üç olay var. Bir lastikler, iki yağ, üç de egzozu boyadım. Size de tavsiye ederim paslanmaması için. Lastik konusuna gelince fabrikadan çıkan lastikler onların kendi ülke standartlarına göre olduğu için daha e, böyle işte Türkiye'ye göre yol tutmuyor. O yüzden lastikleri alır almaz değiştirmeniz şartmış. Ben de işte değiştirdim. <clears throat> Biraz araştırdım. Anlas markası iyiymiş. Yani Michelin düşündüm ilk başta. Sonra bu Türk malı hem daha ucuz. Ee, Anlaslar iyiymiş. Değiştirdim. Değiştireli de bin kilometre falan oldu. Gerçekten inanılmaz bir fark var. Yani parası neyse verilmeli. Zaten sekiz yüz elli lira mı ne bir fiyatı var. Çok da değil. Ee, canınızdan daha önemli değil yani. Gerçekten tavsiye ediyorum. Lastikleri muhakkak değiştirmeniz lazım. Yağ konusuna gelince de e, bu yüz yirmi beşliklere, elliliklere mineral yağlar koyuyorlar. Ama biraz araştırdım. Yarı sentetik, sentetik olayları falan varmış. Ee, onlar daha dayanıklıymış. İşte ben biraz uzun yola gidiyorum. Ee, daha zor ısınıyormuş. Şu an yarı sentetik yağ koyduruyorum. Biraz daha maliyetli oluyor tabii ama motorun ömrü için daha iyidir diye düşünüyorum. Ondan sonra başka anlatabileceğim. Şimdilik üç bin kilometredeyim. Daha hiçbir arıza vermedi çok şükür. Ee, gayet güzel. Memnunum. Kullanıyorum. Şimdi de egzozu boyadım az önce. Hafif paslanmaya başlamıştı. üç bin elli kilometre olmuş. Durum öyle yani. Sorularınız varsa yorum atın, cevaplayayım. Bir de eklemeyi unuttuğum bir şey olmuş. Ee, ayaklık müşürü muhabbeti var. Ee, insanlar ayaklık müşürünü şu akünün üstündeki bir kabloyu sökerek yapıyorlar. Ben onu söktüm ama marş almadı. O yüzden ben de şuradaki bir aparat var. Tam vidanın bağlı olduğu yer. Onu söktüm. Ee, sonra güzelce bantlayıp şuraya bantladım, sabitledim. Artık böyle e, ayaklık açıkken de çalışıyor. Böyle. Ee, şuradaki parçayı sökerek ayaklık müşürünü iptal edebilirsiniz.